Herkese merhabalar, kanalıma, evime hoş geldiniz. Bugün harika bir krem tarifimiz var. Her gece kullanacaksınız ve cildiniz pürüzsüz, pırıl pırıl olacak. Bunun için ne kullanacağız? Bir tatlı kaşığı çemen otu tohumu kullanacağız. Bir tatlı kaşığı keten tohumu kullanacağız ve bir tatlı kaşığı da pirinç kullanacağız. Tabii ki buna ek olarak bir çay kaşığı da zerdeçal kullanacağız. Bu krem ne işimize yarayacak? Hem yaşlılık lekeleriniz varsa hepsini götürecek. Güneş lekeleri, sivilceler, kırışıklıklar hepsini götürüp cildinizi pürüzsüz bir görünüme kavuşturacak. Harika bir krem. Bunu sadece gece kullanacaksınız. Gündüz kullanamazsınız. O yüzden hazırlayacaksınız. Gece uyumadan önce cildinizi temizleyeceksiniz. Kreminizi sürüp uyuyacaksınız. Bu kadar basit. Yani her gün kullandıktan sonra farkı göreceksiniz. Kreme başlamadan önce yüzünüzde veya ellerinizde nerede lekeleriniz varsa, kırışıklıklarınız, sivilceleriniz varsa resmini çekin. Bir ay sonra bu kremi kullandıktan sonra da tekrar çekip karşılaştırın. Cildinizde inanılmaz harika bir değişim olacak. Bütün malzemelerimizi on dakika kadar kaynattık. Şimdi bunların iyice özünü almak için de blenderdan geçirmemiz gerekiyor. Hepsinin iyice birbiriyle özleşip karışması gerekiyor. Sonrasında da bunu bir güzel süzüp içine diğer malzemeleri koyacağız. Cilt lekeleri için lütfen keten tohumunu kullanmaya özen gösterin. Çünkü çok çok güzel bir tohum. Bu krem sadece lekeler için değil, cilt tonunuzu da açacak çok güzel bir krem. Çünkü içinde pirinç ve zerdeçal var. Zerdeçalın cilt üzerindeki etkisini bilmeyeniniz yoktur. Cildiniz için çok çok güzel. Çoğu insan zerdeçalı kullanmakta çekiniyor. İz bırakır, renk bırakır diye korkuyor ama öyle bir şey yok. Cildinizi tam tersi, aksine pırıl pırıl bembeyaz yapacak harika bir baharatımız. Bunu diş beyazlatmada da kullanmıştım. O videoyu da izleyenler hatırlayacak. Dişleri çok güzel beyazlatıyor. Hiçbir iz bırakmıyor. Yani leke kalmıyor. O yüzden korkmadan rahatlıkla yapabilirsiniz. Malzemelerimizi kaynattık. Blender'dan geçirdik. Şimdi süzeceğiz. Biraz bekletin. O yakıcı etkisi geçsin. Sonrasında da süzün. Ama çok fazla da bekletmeyin. Çünkü sonra da süzmesi ve o jelini alması çok zor oluyor. Jelini alamazsınız. Çok fazla donuyor. Çünkü içinde keten tohumu var. Çok erken donan bir tohum. O yüzden acele etmeniz gerekiyor. Şimdi bunu süzdük.
Ve kalan tohumları asla ve asla çöpe atmıyoruz. Çünkü bunlar cildimiz için çok çok önemli. Bunu cildimize maske olarak kullanacağız. Küçük bir şişenin içine koyun, ağzını kapatın. Her gün cildinize uygulayın. Gördüğünüz gibi cildinize de rahatlıkla sürebilirsiniz. Sakın ve sakın atmayın. O çok güzel bir maske. Şimdi gelelim diğer malzemelerimize. Bir tatlı kaşığı aloe vera jeli kullanacağım. Bitkisini de kullanabilirsiniz ama günlük yapıp kullanacaksanız eğer bitkisini kullanın. Onun dışında bitkiyi kullandığınız zaman kreminiz sulanır ve erken küflenir. Bu da aklınızda olsun. Buna ek olarak da E vitamini koyacağım. Elinizde E vitamininiz yoksa zeytinyağı da kullanabilirsiniz veya buğday yağı da kullanabilirsiniz. Fark etmez çünkü onların içinde de bolca E vitamininiz var. Ve kantaron yağı kullanacağım. Kantaron yağı cilt üzerinde inanılmaz çok güzel faydaları var. Cilt lekeleriniz için çok çok iyi. Sivilceleriniz varsa onlar için harika bir çözüm. Kılcal damarlarınız varsa harika bir çözüm. Kantaron yağını koymadan geçmeyin. Ve üzüm çekirdeği yağı. Kırışıklıklar için, ince çizgiler için cildi besleyecek, pürüzsüz, parlak bir görünüm sağlayacak. Kullandığım malzemeleri gördünüz. Hepsi doğal, hepsi çok güzel malzemeler. Bu ölçüler, bu krem size iki haftadan fazla gidecek. Ama her gün kullanacaksınız. Göz altlarınız, göz kapaklarınız, bütün cildiniz dahil, yani yüzünüz, boynunuz, göz kapağı, gözaltı, dekolteniz, her yere kullanabilirsiniz. Bu krem iki hafta gider. Dediğim gibi kullanırsanız. Onun dışında sadece yüzünüze kullanırsanız size üç hafta kadar gider. Ellerinizi unutmayın. Ellerinize de sürün. Boynunuza, dekoltenize, gözaltı, göz kapağı, istediğiniz yere kullanabilirsiniz. Hiçbir zararı yok. Hiçbir yan etkisi yok. Sizin cildinize fayda sağlamak dışında hiçbir kötü yanı yok. Bunu küçük bir kabımıza alacağız. Dilerseniz buzdolabında saklayın, dilerseniz odanızın serin bir yerinde indirip saklayabilirsiniz. Dilerseniz bu kremin içine bir tatlı kaşığı gliserin ekleyebilirsiniz. Gliserin de cildiniz için çok çok güzel ve tabii ki lekeler için çok güzel. Biraz da kremin daha uzun saklamasını sağlayacak. Elinizde varsa koyun. Yoksa da sorun değil. Bunu iki hafta boyunca rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çok güzel, harika bir krem. Lekeler için kullandığınız, satın aldığınız kremlerden on kat daha iyi, buna emin olabilirsiniz. Çünkü bunun içerisi, içeriliği hepsi doğal. Yani içinde herhangi bir katkı maddesi yok. Hiçbir kimyasal yok.
Hepsi doğal, çok güzel, cildimiz için harika bir krem oldu. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bundan önce paylaştığım diğer kremleri yapan arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Çok güzel yorumlar yazıyorsunuz ve bu da beni çok mutlu ediyor. Hepsi bu kadar. Gördüğünüz gibi kremimiz hazır. Hem ekonomik, hem doğal, hem de sağlıklı bir krem. Bu kremi kullandıktan bir ay sonra sizden güzel yorumlar bekliyorum ve diğer videolarda olduğu gibi. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi ki varsınız. Sizi seviyorum. Sevgiyle, güzellikle, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.